Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben daha yeni video attım. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, 29 Ekim. Onunla ilgili gösteri yaptım, videoyu attım. Haberiniz olsun. Doğum günümde alınan oyuncakların tanıtımını yapmıştım arkadaşlar. Biliyorum. Ama doğum günümde alınan oyuncaklar bu kadar değildi. Toplam 600 liram vardı. Yani söylemesi ayıp ama 600 liram vardı. Amcamgil doğum günü hediyem alırım falan diye göndermişlerdi. Hani birkaç kişi harçlık olarak göndermişlerdi falan. Onlardan 600 liram vardı. Ben 200 lirasını kullandım. O 200 lirayla aldıklarım doğum günüm için hediye aldıklarımı 200 liraya gösterdim sadece size. Geriye 400 lira daha kaldı. O 400 lirayla da geri kalan yeni olan oyuncaklarımı göstereceğim bu seferkinde de. Yeni olan oyuncaklarımı. Yani geriye 400 lirayla aldığım oyuncaklarımı göstereceğim. Ve bir tane de cüzdan aldım arkadaşlar. O cüzdan çok güzel gerçekten. Hani kullanacağımı düşünüyorum. Size göstereceğim şimdi. Bu arada tipimi de görmek istiyorsanız göstereyim. Bir dakika. Evet. Ben de böyleyim arkadaşlar. Bu seferki saçımı ben yaptım. Çok sevdim açıkçası saçımı şu anda. <laughs> Göstermek istiyorum yani. Evet. Tamam şimdi arkadaşlar şimdi size göstermeye başlayayım bence. Yeni aldığım oyuncaklarımı göstermeye başlıyorum arkadaşlar. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Burası banyo. Şu şekilde sizin için hazırladım arkadaşlar bu arada. Görün diye. Şöyle klozet işte. Ayıp ama <laughs> kapatalım kapatalım ayıp. <laughs> Şöyle. Bura musluk şöyle açılıyor diye biliyorum. Aa, açılıyordu lan. Arkadaşlar tek elimle açmak çok zor oluyor. Bir elimde telefonu tutuyorum. Evet bu şekilde. Burada köpeklerim var. Böyle kemikleri, yemekleri ve hepsi arkadaşlar yerinden kalkabiliyor. Yani bildiğin böyle böyle köpekler yani. Bence ben bu köpekleri çok seviyorum. Hepsi buradan çıkabiliyor. Yapışkanlı değiller. Bak bu da çıkıyor. Yani yapışkanlı değiller anladığınız. Burada kürekleri var böyle. Yani BOK <laughs> onları almak için. Burada tüylerini böyle böyle güzelce yumuşatıyorsunuz. Yani masaj aleti. Burada da tarakları var köpeklerin. Böyle. Bura veteriner gibi bir şey yani. Evet. Burayı ben ördüm burasını köpeğin. Bu evcil bir hayvan olarak kullanıyorum ben oyunlarımda. O zaman böyle veterinere gitmiş oluyor yani. O tarz bir şey olarak kullanıyorum. Daha Barbie'lere hiç geçmedim arkadaşlar. Çok fazla Barbie var çünkü. Burası market arkadaşlar. Bunların hepsi gerçek. Şu şekilde çıkıyor mısır yani süt. Hepsi şöyle şöyle çıkıyor. Kabak. O tarz şeyler yani. Hepsi kalkıyor şu şekilde. Burada işte market sepetleri falan var. Burayı göstermiştim sizlere.
Şurayı şu şekilde göstermiştim. Şimdi yeni aldığım şeyleri göstereceğim. Burada arkadaşlar minicik bir bebek var. Küçücük, gerçekten minicik. Size büyüklerini gösterdiğim zaman zaten çok şok olacaksınızdır. Bu zaten eski arkadaşlar. Bu çok almıştı aldığımda. Böyle. Şöyle. Küçük bebek bu. Bunun kıyafet çıkmıyor. Hani ben çıkaramıyorum daha doğrusu. Ama ayakkabıları çıkıyor. Küçücük bebek. Saçını hiç açmak istemedim. Aldığı gibi aldım yani. Arkadaşlar ben çok memnunum bu oyuncaklardan. Bu eskiden durmuş olan Chelsea. Çok eskiden vardı zaten. Bugün saçını yıkayacağım hatta. <laughs> Söylemedi demeyin. Bunu daha dün aldım arkadaşlar. Daha dün akşam aldım. Bence çok güzel bir Barbie. Chelsea diyeyim hatta. Görüyor musunuz kaç katı şunun? <laughs> Yani. Bunun ayakkabısı çıkıyor. Burası da çıkıyor. Burası maya olarak kullanılıyormuş. Burada da bunlar çok eskiydi gene. Da İstanbul'dayken almıştım. Arkadaşlar yeni olan Barbie'lerim de şunlar. Şu şekilde bakın. Bu kadar Barbie'm var. Açayım hatta. Şöyle. Evet. Bu bu şekilde arkadaşlar. Bunu size göstermiştim diye biliyorum. Bunun yanında bu şekilde hediye olarak çıkmıştı bu Barbie. Ayakkabısız çıkmıştı. Ben de giydirmedim. Bu Barbie'm de eski. Bir saniye. Bu Barbie'm de eski arkadaşlar. Ayakkabısı falan bu şekilde çıkmıştı. Ve bu köpüşlerin yanlarında çıkmıştı. Bu galiba veteriner olarak kullanılıyor. Ama ben bunu ev hanımı olarak <laughs> kullanıyorum. Küpeleri de çıkıyor bu arada. Bu arada her birinin kullanıldığı şu şekilde delikler var. Hepsine yani şöyle delikler, şöyle delikler. Burada da var değil mi? Evet var. Bakın burada da var. Bu delikleri bütün yani bunun küpesinin hepsini takabiliyorum herkese. Şöyle işte dediğim gibi köpeş var. Bunu da yeni aldım arkadaşlar. Bunu dünden bir önceki gün aldım. Kıyafetini çok sevdim. Ama Barbie orijinal değil, onu biliyorum. Bu orijinal arkadaşlar. Bir de bu orijinal. Bunu Toy Shop'tan almıştık eskiden. Eskiden bu da gene. Burasını ben boyadım. Saçını da ben kestim. Çok uzun arkadaşlar. Saçı çok uzundu ve çok kırışmıştı. Ben de artık dayanamadım, kestim. Bunun da ayakkabısı bu değil aslında. Bunun daha kıyafetleri vardı, ben getirmedim buraya. Şu anda çünkü gardırop almaktan vazgeçtim arkadaşlar ama gerçekten çok pahalıydı yani. Bütün bunları almak yerine bir tane gardırop alamazdım. Ben de o yüzden gardırop almadım. Gardırobun içinde giysiler vardı. Bu da şunun yanında çıktı diyebiliyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Oyuncaklarım bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şuraya, buraya banyo olarak kullanıyorum. Burayı bu şekilde işte veteriner olarak. Burada Barbie'lerim var. Burada Chelsea'lerim var. Burada köpüşlerim var. Burada köpüşlerim var. Burada mutfak var. Burada da market var arkadaşlar. Yani nasıl oynadığımızı şimdi birazcık aynısı kadar değil de hani göstereyim. Şurada da arkadaşlar kinetik kumlarımı mesela tencere içine koyup yemek tarzı bir şey kullanıyorum. Burada pirinç olarak kullanıyorum bunu. Bu da işte kap işte. Bu da Barbie'nin tokası. O tarz bir şey yani burada da.
Annem şu anda Pamuk kovuyor arkadaşlar. Pamuk içeri giriyordu. Evet. Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın. Şu anda dolap bomboş. <laughs> Bakın. Bunları alınca ama doluyor. Hatta ben şunları koyayım geleyim. Arkadaşlar ben bunları tamamen bu dolaba koyayım geleyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde koydum. Bu arada bir saniye şurayı kapatamam şu anda. Her birinin içerisinde böyle çeşit çeşit eşyalar var. Burada mesela tencereler falan. Onu da unutmadan. Şurada da <laughs> tepsi tarzı bir şey, havlu var işte. Burada da bunlar var arkadaşlar. Her şeyin içinde bir şey var yani. Videom bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde Barbie'lerimi gösterdim sizlere. Oyuncaklarımı gösterdim yani. Şuraya da göstereyim. Şimdi pamuğu göstereyim. Videomuzu kapatalım. Sonuçta bu kanalın adı Sıla Baktır Pamuk yani. Pamuğu göstereyim, kapatayım videomuzu. Bir dakika. Şuraları toplayayım, sonra pamuğu gösterip kapatalım. Evet arkadaşlar bu şekilde buraları yaklaştırdım. Şu şekilde Barbie'lerimi topladım. Bu şekilde koydum işte. Şimdi şu şekilde pamuğu göstereyim. Pamuk hanımefendi ne yapıyor? Sonra videomuzu kapatalım. Zaten çok uzun bir video oldu. Umarım yüklü. Ha ah. Dur kız, girme içeri. Çekil şuradan. Hemen de giriyor o koltuğun altına. Mahvettiği koltuğumuza göstermeden edemem. Bakar mısınız? Gene etrafında dönmeceler. Şimdi buraya çıkacağım mı? Yok. Bak buraya çıkar ama. Aa! Geliyor gelmekte olan. Ben şimdi buraya koyayım hanımefendiyi. Hoppa! <laughs> Pamuk. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pamuğum büyüyor. Arkadaşlar bu arada ben babamdan falan izin aldım. Öğretmenimden de izin alacağım. 29 Ekim'in kutlaması olarak sınıfıma pamuğu okula götüreceğim. Umarım izin verirler görevliler. Yanlış bir şey olduğunu biliyorum. Ama sınıf arkadaşlarım çok istiyor. O yüzden pamuğu okula götürmeyi düşünüyorum. Hanımefendi şu şekilde arkadaşlar. Umarım çok ses olmaz çünkü seslerden çok ürküyor Pamuk. Kulakları titir titriyor kızımın. Oy, görüşürüz arkadaşlar diyor değil mi? Arkadaşlar bay bay. Videomuz çok uzun oldu. Umarım izlersiniz. Aksatmadan izleyin lütfen. Görüşürüz.